Asya'da arkadaşlarım bekliyor anneciğim, parka gidelim. Hadi gidelim parka.
Hayır. Ben önce bir üstümü giyinim ya.
Hmm, o zaman senin üstünü şimdi hemen değiştirelim, tamam mı? Bir, iki, üç. İşte oldu. Ama bu biraz fazla mı oldu sanki Asya bu elbisen ya?
Hayır ya, bununla gitmek istiyorum.
Hmm, ama sanki bu biraz düğüne gider gibi oldu anneciğim.
Hayır.
Bir bakayım elbisene. Hmm, çok güzel ama bence bu park için olmaz Asya. Başka bir e, kıyafet deneyelim. Ne dersin?
Olur.
Şimdi bir daha değiştiriyoruz. Bir, iki, üç.
Bir, üç.
İşte oldu. Bakayım sanki bu defa da olmamış gibi Asya ya. Anneciğim neden söyle, sürekli böyle kıyafetler geliyor? Yoksa sen böyle kıyafetler mi giymek istiyorsun Asya?
Evet.
Ama bu da parti kostümü gibi.
Hayır.
Bununla parkta nasıl olacak anneciğim? Rahat oynayamazsın ki. Oynar mısın?
Evet.
Ama bence bu hmm, olur mu ki ya? Ben pek emin olamadım. Bir daha mı acaba değiştirsek üstünü? O zaman tekrar değiştirelim.
Evet.
Ama bu son artık. Gelen kıyafet hangisiyse onunla çıkacağız, tamam mı? Çünkü arkadaşlarım bekliyor artık Asya.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bir, iki, üç. Ay ne oldu Asya? Gene külkedisine döndün.
Evet.
Aynı kıyafetlerin gelmiş, en baştaki kıyafetlerim. Vallahi anneciğim artık yapacak bir şey yok. Böyle gidiyoruz o zaman.
Hayır.
Vallahi ben gidiyorum. Geliyorsan gel, gelmiyorsan sen bilirsin.
Hayır.
Ben gidiyorum.
Hayır.